Olacak başka bir ülke yok. Hiçbirisi yok. Çünkü çok rahatlıkla Batı tarafından biri Fransa, biri İngiltere, biri Amerika tarafından bir tarafa çekiştirilip rahatlıkla birbirine katledilebiliyor. Katar bunun somut örneği. İşte 2017'de abluka tabii, yani ablukaya aldılar.
Aç bırakıyorlar diyor.
Ada devleti bir tek Riyad'da Suudi Arabistan üzerinden bağlantısı var karaya. Kestiler şeyi ve yiyecek içecek vermediler. Raflar bomboş. Türkiye oraya uçaklarla şey gönderdi. İki, bu 13 pardon bir ayda süre verdiler, 13 maddelik bir liste yayınladılar. Kim yapıyor bunu? Bahreyn, Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri yapıyor. Diyor ki seni ablukaya aldık. Nefes aldırmayacağız. Öbür taraftan İngiltere'de şeyhini yeğenini de hazırlıyorlar ki hükümeti devirip ya şeyhi devirip yerine onu getirecekler. Yani oyun çok açık.
Evet.
Amerika'da bunu çok destekliyor. Yani Amerika tam bir şey gibi orayı yönetmeye kalkıyor. Şimdi bu herkese örnek oldu. Bu abluka meselesi herkese o kadar örnek oldu. İçinde yani ablukayı yapanlara da örnek oldu.
Evet, yani ablukaya yapanlara da abluka yapılmayacağının garantisi yok.
Dediler ki <laughs> garantisi yok, onu görüyorlar. Yani Selman da gördü, diğerleri de gördü, Nahyan da gördü. Ya bize her şey olabilir. Yani düğmeye bastıkları zaman hiç olmasa karmaşaya itilebiliriz. Çünkü orada aileler yönetiyor. Yani şey yok. Öyle demokrasi sandık mandık bir parti falan yok. Aileler yönetiyor. O ailenin yerine pat başka bir aileyi koyarlar. Onlar yönetmeye başlarlar. Bütün ailesiyle beraber helak olurlar. Yani yeryüzünden silinirler. O kadar bir güç var. Ama Türkiye onların kimliklerine, aile şereflerine ve onların siyasi şeyine saygı duyarak bu ilişkileri yürütüyor ve bunu çok iyi anlattı. Yani Türk diplomasisi zaman içinde 2017'den beri bunu çok iyi gösterdi. Ne yaptı? Katar'da mesela askeri varlığını güçlendirdi. O sayede şeyhe yapılan darbeyi durdurdu. Özel kuvvetler mesela bunu durdurdu. Şimdi mesela bizim Arap coğrafyasında her ülkeyle meselemiz olsa tek meselemiz olmaması gereken ülke kim biliyor musunuz? Katar. Şimdi 1871 yılında şu andaki şeyhin dedesi Esani, Muhammed Esani şey yapıyor oğluna. Suudlar o zaman bölgede yine ayaklanma çıkmış. Arkada İngilizler var. Petrol bölgesi ya o bölge. Yani İngilizler herkesi yöneteceği aileleri şey yapmak istiyor.
Evet.
Sani ailesini de yok etmek istiyorlar. Osmanlı'dan şey istiyor, yardım istiyorlar. 1000 kişilik bir ekip gönderiyor Osmanlı. Orada bir karakol oluşturuluyor ve bir müfreze, 20-30 kişilik bir müfreze kuruluyor Doha'da. Ve ondan sonra kimse iyileşemiyor. Ve oğluna şeyh diyor ki sakın Osmanlı'yı çıkarmayın buradan. Yani göndermeyin. Niye? Çünkü Vahabizm akımı, Suud ailesi ayaklanmış.
Suudi Arabistan'da.
Orada Osmanlı varlığına karşı şey yapıyorlar. İngilizler arkada ama İngilizlerin bölgesi orası. Yani onlar orayı tarlası gibi yönetiyorlar. Ve o aile çıkarmıyor.
Ta ki 1916 işte Mondros falan Osmanlı çekilmek zorunda kalıyor. Ve o sayede o aile oraya Osmanlı onu kaymakam olarak tanıyor ve şey yapıyor, korunuyor. Ve sonra 1971'e kadar sonra bir aralık doğuyor ülkenin yaşamında. Yine aynı aile 71'de ve Türkiye ile ilişkilerini kuruyor. Ve gidin müzesine, büyük bir müzeleri var. Tamamen tarihi Osmanlı ile yürüttüğü o ilişkiler üzerinden fotoğraflarla falan işte kitaplar, silahlar, o tarihte Osmanlı askerlerinin kullandığı silahlar falan sergileniyor. Yani o kadar büyük, ciddi bir tarihi bir ilişkisi var ki. Şimdi bu bölgede biliniyor. Yani ama bunu yaparken Türkiye şu şeyde değil yani biz Osmanlı'nın mirasçısıyız onun için hayır. Osmanlı yani Türkler Türk gibi, Araplar Arap gibi davranıyor. Ve karşılıklı bir saygı. Burada bize yabancı gelen kısmı şu. Biz
Birkaç cümleyle bunu da alayım, ondan sonra diğer konuklarıma da döneyim.
eğitim hayatımız boyunca, yaşamımız boyunca bu ülkede yaşarken kendi kültürümüzde düşman olma öğretildiği gibi Araplardan da nefret etme öğretildi bize hep. Yani işte bir şey olduğu zaman ya Arap ya Yahudi, yani böyle kimlikler üzerinden şey yaparız.
Hakaret etmek için kullanılan kelimelerle.
Hakaret falan filan böyle ya mesela yallah seydi falan filan filmlerimizde veya işte skeçlerimizde o küçümseyen şey nasıl Türk aynısını Arap şey Batılılar kendi şeylerinde yapıyorlar. Medyalarında yapıyorlar. Bize de bu öğretildi. Yani kolay kolay da bu değişmez. Yani bugün mesela yabancılar konusunda şey yapıldığında karşındaki ülke hangi ülkeden gel, belki Kuzey Afrika'dan bir ülkeden geliyor. Diyorsun ki Arap falan diyorsun. Yani kızdığın zaman falan Arap falan diye şey yapıyorsun. Şimdi bizim toplumsal olarak neyin ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu ancak ilişkilerin gelişmesiyle olabilir. Ve asla ve asla şöyle bir şey değil. Ya bunların çok büyük parası var, parası için falan. Çünkü öyle de görülüyor. Ya bunlar sanki yere para saçıyor. Hayır. Bunlar çok ciddi finans yönetimi yapıyorlar. Mesela diyor ki işte sosyal medyada gördüm. İşte elektrikli otomobil hediye ediyor. Adamlar petrol ülkesi, işte motorlu araba falan hani olur ya. Yani adamlar ucuz benzin varken elektrik. Ya adamlar elektrikli otomobil meselesi, gidin görün orada o sanayiye enerji konusunda nasıl yatırım yaptıklarını görün. Yani adamlar o konuda çok daha ileride gidiyor.
Yani elektrikli araba bir yere gidecekse ilk oraya gitsin diyorsun yani.
Yani her tarafta var orada. Orada her tarafta var elektrikli otomobil. Yani çünkü elektriği de üretebiliyorlar o enerji sayesinde. Ama onunla ilgili stratejileri de var. Finans konusunda da öyle. Eğer siz şey yanlışına düşerseniz ya bunlar da para bol saçıyorlar, öyle bir şey yok. Öyle kimse, gördüğünüz gibi anlaşmalar var. Alanlar belirlenmiş. Tepede Türkiye'nin rolü ve beraber bizim ortak menfaatimiz, altta da bununla ilişkin yatırım alanları. Bunun içinde askeriyesi de var, turizmi de var, inşaat da var, işte başka alanlar, sağlık sektörü falan da var.
Evet, önemli. Şimdi bu önemi konuşmak üzere hemen Yaşar Bey'e de döneyim. Siz neler söylemek istersiniz? Şimdi hani evet bir dönem sonuç itibariyle dünya birbirine ters düşecek şeyleri yaşadı. Hani elin nereden geldiği belli. Biraz önce süreci çok hızlı bir şekilde Nedim Şener anlattı. Coğrafyanın şekli değiştirildi. O şekil değişikliğinin içinde aslında Türkiye'de değiştirilmeye çalışıldı. Olmadığı, olamayacağı en azından anlaşıldıktan sonra da farklılıklar da oldu. Bu dönemde bizim de bozulan ilişkilerimiz, bozulmak zorunda kalan ya da bozulması gereken ilişkilerimiz de vardı. O bozulma molası bitmiş oldu. Şimdi de yeni bir atak bekleniyor. Anladığım kadarıyla hiç kimse öyle yarın hop dünya kadar para buraya geldi, her şey de bitti, kurtulduk gibi bir beklentinin içinde değil. Ama önümüzdeki zaman dilimi için eğer doğru taraflara yatırım araçları, yatırımlar gelecekse de evet ekonomik anlamda güzel başlangıçlar olacağını anladım konuklarımızın söylediğinden. Siz neler eklersiniz Yaşar Bey?
Tabii hem yatırım boyutu hem işin politik yanı, dış politika yanıyla değerlendirmek gerekir. Sevgili Nedim güzel bir çerçeve çizdi. Aslında yani temel soru şudur. Bugün bu özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri üzerine odaklanıyoruz. Gerilimli bir süreçten çıkmış iki aktör Türkiye'ye yönelik olarak aldıkları pozisyon açısından.
Hı hı.
Onlar aslında kimin elini sıktılar? Kiminle normalleştiler? Kiminle bundan sonrası için daha önemli bir takım ekonomik yatırımların ortaklığına yatkın hale geldiler? Kiminle yapıyorlar bunu? Hemen özetleyelim.
Bizim.
Bu konuda özellikle Libya ile yapılan deniz yetki anlaşmasıyla Doğu Akdeniz'de oldu bittiye getirilerek Doğu Akdeniz'e kıyısı olan hiçbir ülkenin geleceğini, varlığını, sahip olduğu kaynakları başkalarına, yani o aslında Doğu Akdeniz'in kaynaklarına göz diken emperyalist ülkelerin planları dışında kalanlara pay vermeyecek bir düzenin bozulmuş olması noktasında bunu bozan bir Türkiye ile normalleştiler. Oradaki iradeyi ortaya koyan Türkiye ile normalleştiler. Çok uğraşmıştı o zaman Birleşik Arap Emirlikleri. Darbeci Hafter'i finanse edecek düzeye, silahları finansmanını sağlayacak düzeyde. Bunu başaramamış, buna karşı yenilmiş bir Türkiye ile el sıkıştılar. 15 Temmuz meselesinde bir piyon olarak hepsi kullanıldı. Sonuçta arkadaki güç belliydi. Hepsi birlikte topyekün aslında bu küresel kuşatmayı Türkiye direne direne, çarpışa çarpışa püskürttü ve bununla bir anlamda bunu başaramamış olmanın, bunu başarmış olmanın bir zeminiyle normalleştiler.
Hı hı.
Suriye'de bir yine oldu bittiye getirilerek Suriye'yi bir terör tarlası haline getirmek isteyenlerin hepsinin bir ajandasında saklı olanların sahaya sürmek istedikleri ve Suriye'yi paramparça ederek Türkiye'de hedefe alan o terör örgütlerine alan açanlara karşı kolay teslim olmayan, o mücadelesi süren Türkiye'ye karşı normalleştiler. Ve en son olarak da Türkiye'nin özellikle bir NATO ülkesi olması, Batı ile olan yakın müttefiklik ilişkilerine rağmen Rusya'ya karşı bir ambargoya katılmayan, bu iradeyi gösterme gücünü ortaya koyan bir Türkiye ile normalleşti.
Hı hı.
Ve gördüler ki Türkiye'siz bölgede herhangi bir oyun kurmak, ona hele hele karşıtlık oluşturabilecek, cepheden zemin oluşturulabilecek bir denklemin yaşam şansı yok.
Hı hı. Hocam,
Kendilerinin de kuşkusuz ihtiyaçları vardı. O ihtiyaçların başında bugüne kadar o petrol
doğrudan aynı şey değil belki ama sözünüzü kestim ama çok özür dilerim. Aklıma geldi, söylemezsem sonra rahat edemiyorum aklımda kalınca. Hani Biden'la Erdoğan'ın NATO'daki görüşmesinde oradaki diyalog evet hani bir anlamda yüzleri güldürecek diyalogtu ama hemen hemen burada bahsi geçen her şeyin vücut bulmuş hali gibi değil miydi? Çünkü birkaç sene önce açıktan işte Erdoğan'ın yerine muhalefeti destekleyeceğiz, onu devireceğiz. Hani bunu sadece Erdoğan için söylemiyorum. Çünkü Erdoğan'ı devirme fikirlerinin içinde aslında Türkiye Cumhuriyeti yönetimini devirme ve onu değiştirme halleri. Yani dışarıdan bir müdahale olunca zaten normalin dışına çıktığı için söylüyorum. Ama orada seçimden yeni çıkmış bir Erdoğan'la seçime girecek bir Biden'ın seçim muhabbetinin çok ötesinde değil miydi o? Şimdi de bahsettiğiniz şeyler bu toplantılarda diğer liderlerle de aşağı yukarı gerçekleşiyor gibi geliyor bana ama sadece kameraların önünde değiller.
kuşkusuz oranın da o atmosferin de o gelinen noktanın da sizin eklediğiniz o çerçevenin de Körfez'teki bu atılan adımlara etkisi var hiç kuşkusuz.
Hı hı.
Yani birkaç yıl önce değil, son dakikaya kadar, 28 Mayıs'a kadar, ikinci tura kadar Türkiye'nin seçimlerine ilişkin karşı pozisyon aldılar.
Hı hı.
Doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kurtulabilmek için her yolu denediler. Bunları açıkça ifade edelim. Büyükelçileri seferber oldu. Anlı şanlı dergileri Türkiye sayısını seçim kapakları yaptılar. Kimi destekleyeceklerini açıkça ifade ettiler. Tabii bütün bunlara rağmen seçim kazanmış bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında da sonuçta el uzatmak zorunda kaldılar. Yani emperyalist refleks şöyle işler. Çok pragmatisttir, çok dener, yıkamadığı zaman o eli de uzatmayı bilir tamamen ilişki kopmaması için. İşte tam o an, hep söyleriz, emperyalizme direnen kazanır. Hep o an gerçek mütekabiliyet esaslı ilişkinin başladığı ana dönüşür.
Şimdi bölgesel aslında bu sadece her ülkenin hangi projelere, hangi yatırımlar yapıldığıyla sınırlı görmemek gerekir. Bu çıkartmayı, Körfez'e yönelik Türkiye'den yapılan bu çıkarmayı. Bu esas itibariyle çok kapsamlı bir bölgesel işbirliğine doğru gidiyor.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'siz bölgede herhangi bir, hele Türkiye'yi karşına alarak bir oyun kurmanın çok mümkün olmadığını görmüş durumdalar ki kendileri açısından da yeni nefes alanlarına ihtiyaç var.
Hı hı.
Petrodoların nasıl kontrol edildiği bilinen bir gerçektir. Bunu en iyi onlar yaşıyorlar. Sonuçta hidrokarbon kaynaklarına dayalı ekonomilerini çeşitlendirebilmek için mutlak surette bir farklı sektörlere yönelişleri epey bir zamandır var. Bunun için Türkiye ile olan işbirlikleri anlamlı hale geliyor hiç kuşkusuz.
Evet.
Bunun altı çizilmeli. Burada şu çok önemli. Bakın bir ülkenin yabancı sermaye ilişkisinde bakılacak olan şey şudur. Yıllardır hep bunun savunusunu yaptık, altını çizdik. İradenin kimde olduğuna bakılır. Bir ülke neyi hedeflemişse, hangi sanayi modelini, hangi ekonomik modeli benimsemişse ki bugün yeryüzünde ekonominin, hani iktisat bir anlamda matematik ilimdir ama matematikteki 2 kere 2 4 gibi yeryüzünün her yerinde öyle değildir. Sonuçta son tahlilde politik bir bilimdir. Nasıl yönettiğinize bağlıdır.
Evet.
Bulunduğunuz coğrafya, tarihi birikimler, bunlara ilişkin bir politik irade, bunların hepsi bir girdi sağlar. Ama değişmeyen bir kuralı mı ararsınız iktisatta? Şu çok açık, o da üretmektir. O da hangi çağdaysanız onun en yüksek katma değer üretebilecek bir üretim modeline geçişi başarabilmektir. Dışa olan bağımlılığınızı da ortadan kaldırmayı başarmaktır.
Peki.
Türkiye için bugün belirlenen hedef budur. Yani Türkiye'ye kim yatırım yapacaksa bu hedefi zedelemeden, bu hedefi bozmadan, hani Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki savunma sanayinde o heyecanla atılan adımlar, alınan az da olsa bir o mesafenin nasıl köreltildiğini, nasıl sonlandırıldığını unutmadan, bugün de benzer çabaların olduğunu fark ederek buradan vazgeçmeden bu kararlılıkla gelir.
Peki.
Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın Körfez seyahati öncesi ifade ettiği gibi kazan kazan, elbette yatırım yapan da kazanacak ama Türkiye'nin o hedefine katkı sağlamak, o hedefiyle çelişmeden yapmak koşuluyla olacak bu.
Peki.
O açıdan ben bu meselenin bu yanı sorgulanmalı. Yoksa sermayenin nereden geldiği, nasıl geldiğinden öte bu önemli. Şu yanıyla nereden geldiğini de unutmamak gerekir, o da önemlidir.
Peki.
Küresel sermayenin bir akışkanlık karakteri vardır ama o akışkanlık karakteri geldiği ülkeye olan bağlılığını sıfırlamaz.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bir anlamda küresel düzenin hegemonik yapısını sürdürebilmek adına O küresel sermaye devletine bağlıdır. Açamadığı ülkeleri ordularıyla açar. Ona karşı da bir sorumluluğu vardır.
Peki.
O açıdan da yani birçok örnek var. Türkiye'nin özellikle savunma sanayindeki yatırımlarına teknolojik katkı sunmak ve bu ortaklığı siz de kazanın ama bizimle birlikte kazanacaksanız bu iklime katkı sağlamak üzere varın varsanız buyurun dediğimizde bu konuda önemli ölçüde adım atmadıklarını da biliyoruz.
Peki.
Bunun çok örnekleri var. Onları gerekirse sıralarız, hatırlatırız.
Evet.
Ama şöyle düşünün ki Türkiye'nin özellikle savunma sanayinde attığı adımlar, hani hatırlayın Kanada'nın nasıl o optik cihazı İHA'lara SİHA'lara yaramasın diye parasını mı alamamıştı? Ticari bir sıkıntı mı vardı? Hiçbiri yoktu. Bir anda kesti onu. Bence iyi de yaptı.
Evet.
Zaten sonradan o şirket de battı.
Sonra da
Türkiye'de onu üretmeyi başardı.
kendi göbeğimizde böylelikle.
Bunu unutmamak gerek.